Hoş geldiniz. Sağ olun. Sizler nasılsınız? Buyurun.
Telefon ışıklarını açın abi.
Sayın Milletvekilim, şuraya, buraya alalım sizi. Gelin gelin. Evet. Yiğitler Mahallemizin değerli muhtarı, sakinlerimiz, çevremizin, çevrede oturanlarımızın yine güzel insanları. Öncelikle sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, çocuklar, çocuklardan bir isteğimiz var. Çocuklar, bu park size yapıldı. Bu parka sahip çıkmak sizin sorumluluğunuz. Söz mü? Söz mü? Bak o zaman buraya geldiğim zaman bu parkı inceleyeceğim. Biraz yukarıda yapıyoruz, devam ediyor. Güzel bir parkımız daha var. İnşallah o da yakında tamamlanacak, tamamlayacağız. Çünkü bu bölge bizim için son derece önemli bir bölge. Hem burada kentsel dönüşümü daha da hızlandıracağız. Aynı zamanda burada sosyal ve kültürel tesislerimizi de yaparak Yiğitler Mahallemizi olsun, hemen çevremizdeki mahallelerimizi olsun, onlara yapacağımız yatırımlarla çocuklar başta olmak üzere herkesin gülümsemesini sağlayacağız. Hedefimiz bu. Tabii yağmur yağıyor. Yağmur hemen fazla da yağmadan açılışımızı da yapalım. Ama biliyorsunuz ki bugün burada Aşık Veysel'in heykelini, evet, Aşık Veysel'in torununu alıyoruz yanımıza şöyle. Hoş geldiniz siz de.
Çocuklar.
Tabii Aşık Veysel'i anmadan geçmek istemiyoruz. Gerçekten bizim için son derece kıymetli, hem sanat tarafı hem insan tarafı, aynı zamanda da tabii ki bize kattığı değer, verdiği o güzel eserler, aynı zamanda yapmış olduğu ve bizleri sazla insanın o duygularını bütünleştiren o güzel rahmetli insanı anmadan geçmek istemiyoruz. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Tabii ki bizim için Aşık Veysel bilge bir insandır. Onu iyi tanımalıyız. Çocuklar, iyi tanıyın. Aşık Veysel'i öğrenin. Ve onun hakikaten bize ne mesaj vermek istediğini çok iyi anlayın. Herkes için söylüyoruz. Bu anlamda tabii ki sanatçımızdır.
Ayrı bir özelliği var. Ama biz Büyükşehir Belediyesi olarak hem sanata, hem spora, hem kültüre sahip çıkan bir anlayıştayız. Onun tekrar sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum ve inanıyorum ki bu heykeli burada hem anarak, aynı zamanda Aşık Veysel'i öğrenerek çocuklarımız, gençlerimiz, kadınlar, herkes sahip çıkacak. Herkes sahip çıkacak. Yiğitler mahallemizin o güzel insanlarına bu heykeli emanet ediyoruz arkadaşlar sizlere. Emanet ediyoruz. Onun bilgeliğine emanet ediyoruz. Onun gerçekten iyi bir insan oluşunu emanet ediyoruz. Onun aşıklığını emanet ediyoruz. Onun sazından çıkan o nameleri emanet ediyoruz sizlere. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Evet.
Dedem vefatından önce son şiirinde şey diyordu. Ben giderim adım kalır, dostlar beni hatırlasın. Düğün olur, bayram gelir, dostlar beni hatırlasın. Ben Aşık Veysel'in torunuyum ama ben şunu görüyorum ki ülkemizde ve dünyada o kadar çok Aşık Veysel, milyonlarca Aşık Veysel torunu var ki sevgili başkanımın da Aşık Veysel'in torunu olduğuna yürekten inanıyorum. Hepinizin bu vesileyle aranızda olmaktan büyük onur duyuyorum.